Otur ya. Vay vay vay. Demet ablam hoş geldin. Otur şöyle şıkır şıkırsın. Ben geldim efendim. Gözlüklerimi değiştirdim. Yani bunu ikinci alternatif olarak ya müzik çok gelir. Be kadın. Sus dedim. Hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir konsept. Aynen konseptle beraberim. Bugün çok farklı bir şey yapacağım. Size tarif veriyorum. Herkes şey yerini alsın. Başlıyoruz. Uyanıyorum. Uyan. Efendim tekrardan ben geldim ama bugün çok farklı bir şey yapacağız yarına. Yani bu videoyu ne zaman atarsam <laughs> çok sonra atacağım herhalde. Çok güzel bir şey yapacağım. Çok güzel bir şey yapacağım. Yani benim kötü bir şey yapma imkanım, ihtimalim var mı? Zannetmiyorum. Şu müzikten telif yiyebiliriz bu arada. Seni karanlıklara bırak. Ya Tarkan benim kardeşim. Şimdi tarife geçeceğim. Ne kullandığımı söyleyeceğim. Krem şanti. Ben sanırım 7 tane şaka. Zaten bunların içinde 2 tane çıkıyormuş. Kesinlikle reklam değil. Krem şanti. Süt. Pasta keki. Çilek bulamadığım için adını unuttum. Şunun adı neydi? Kivi. Kivi. Ondan sonra bonibon. Çikolatalar. Çikolata çeşitleri var burada. Muz kullanacağım. Başka ne kullanmak istiyorum? Evde de birazcık süsler vardı. Bunlardan kullanacağım efendim. Yani bunlar bu yani. Bunları kullanacağım, tamam mı? Bir de kürdan. Hani bunları saymama gerek yok. Haberiniz olsun. Kürdan falan kullanacağım. Çünkü şekilli bir pasta yapacağız. O zaman şimdi ben 2 tane kullanmak istiyorum. Çünkü neden olmasın. Bir tane az gelir gibi düşünüyorum. Ne diyor ya? Ne diyorsun ya? Ben hiçbir şey anlamadım açıkçası bundan. Çırpacakmışız ama. Onu anlayabildim.
Diyor ki bunu boşaltın. Tamam. Üstüne de 1,5 su bardağı süt koyun demiş. Sonra çırpın, 3-4 dakika çırparsanız istediğiniz kıvama erişebilirsiniz demek istiyorum. Ben bu gözlüğü çıkartmak istiyorum çünkü yansıma yapıyor. Devam ediyorum. Şimdi ben mikserimi aldım. Paket ya 2 tane koymak istiyorum ben. Hadi. Açılmıyor. Dikkat edelim. Dikkat, keskin madde içermektedir. Bir paketi şöyle koydum. Bir paket yeter mi acaba? Yetmez ama üstüne de koyacağım. Yetmez. Kesin yetecek. Fazla bile gelecek de. Yetmedi, yetmedi. İkinci paketi de koyuyorum. Ve çok güzel bir koku. Güzel kokuyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle sakin olmalısınız bu işlemi yaparken. Nasıl yani? Hı, tamam. Yani 3 su bardağı süt koymam lazımmış. Koyuyorum. 1. Şuradan 2 çıktı. Şu da 3. Tamam mıdır? Çok değil. Yetecek inanın ya. Şimdi bunu bızlatacağım ve geleceğim ses olmasın diye. Hadi. 3 dakika çoktan geçti bile ya. Bitti. Düşecek diye çok korktum bir anda. Hayırdır siz hangi... <laughs> Şaka yapıyorum. Gayet iyi. Neyse tamam, bu bitti. Bunu buzdolabına alacağım, dinlendireceğim. Ben de o sırada meyvelerimi falan doğrayacağım. Pastamı kesiş şeklini vermek için bir şeyler yapacağım. Onun tabağı işte göreceksiniz biraz. Şimdi ben pastamı kestim. Ama birazcık aslında doğru kestim. Yanlış herhangi bir kesim yok. Sadece şu üst tarafından fazla aldım. Çünkü kalbi şöyle kalpli bir şekilde yapmaya çalıştığım için bakın şimdi şöyle düzelteyim. Öyle ya. Buraları şöyle olacak. Burada şöyle olacak. Buraları zaten
Kibrit, kibrit.
kürdanla tutturacağım için herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi pastam için birazcık Süt alıyorum kaseme. Sonra bu kekimin üstüne dökeceğim ki birazcık yumuşasın diye. Onları böyle biraz ayırıyorum ve şey yapacağım. Islatacağım şimdi kekimi. Tamam mı? Tamam. Ben bakayım babama götürüp geliyorum. Şimdi çikolatalarımı koydum. Onları böyle biraz ezeceğim. Çünkü neden olmasın. Şimdi sırada meyvelerim var. Meyvelerimi doğrayacağım. Muzlarımı da böyle ince ince doğruyorum ki çok öyle şey beni rahatsız etmesin. Şimdi sırada kivilerim var. Kivilerimi doğruyorum. Önce bir kabuklarını soyuyorum. Bir tık şeymiş. Ney mesela? Bir konuşsana. <laughs> Sert geldi de bir tık. Güzel seçmiştim aslında ama bunun tadı güzeldir eminim yani. Bunun tadının güzel olduğundan. Çok güzel bir pasta yapacağıma da gayet eminim. Yani herhangi bir soru işaretim yok. Zaten kendi kafama göre yaptığım için. Sadece şekline internetten baktım. Kızın nasıl kestiğine bakmak için. Ya bunu da sadece prolar keser. Nazar değdir. <laughs> Şimdi hemen yıkayayım. Biliyor musunuz? Böyle ortadan ikiye kesiyorum. Tamam mı? Şimdi böyle ortadan ikiye kestim. Şöyle tık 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 yan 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 keseceğim. Yan yan yan. Nasıl yani? <laughs> Şimdi tırnaklarım uzun. Tırnaklarım uzun olduğu için de bıçakla çok kesiyorum tırnaklarımı. Çok naif tırnaklarım olduğu için. Tamam. Şimdi bunları da böyle doğradım. Tamam mı? Kremayı falan sürdükten sonra meyveleri koyacağım ya. O sırada eğer ki meyve yetmezse tekrardan kivi ve muz ekleyeceğim zaten. Ama şu anlık iyi gibi duruyor. Başka?
Jelibon. Nasıl yani?
Bu neydi bunun adı? Çikolatalı draje ama bonibon. Bu bonibonlardan içine eklesem mi renklendirmek için yoksa dışına mı koysam bilemedim ama büyük ihtimal içine de şöyle bir tanesini serpiştirip diğerine dışına birazcık kırıp koyarım diye düşünüyorum. Sonra içine damla çikolata koyacağım. Birazcık karnıyarık efendim. <laughs> Şimdi kremaya geç. Şimdi çok tatlı bir tabak buldum evde. Şimdi bunu da böyle bir şeyle yağlı kağıt şey yaptım. Ne yaptım? Anlayın işte ya. Her şeyi ben mi söyleyeceğim? <laughs> Koydum. Şimdi bunun üstüne bu öncelikle şu alt tabanımı koyuyorum. Koyacağım. Şimdi kekimin tabanını buraya koydum. Şimdi kremam da burada. Kremamdan yiyormuşum. Şaka. <laughs> Buraya birazcık döküyorum. Ama kafam karıştı şimdi. Benim altında koyup bir şey yapmam lazım. Kalpli kısımlarını da kesmem lazım. Çok iyi. Şimdi bunları aslında yok, gerek yok. Tamam. Şimdi ama koyuyorum. Ay, çok güzel olacak. Yani ben kötü bir şey yapmam. Tamam mı? Ben böylece <laughs> konuşursam gerisini hallederim diye düşünüyorum. Şap etti. Duydunuz mu? Tamam. Ya tamam değil tabii ki de. Ay çok güzel olacak. Bunu sadece iki kişi yiyebiliyorsunuz bu arada. Haberiniz olsun arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Profesyonel. El gibi kaçmak mazeretinle olsa da duysak. Zaten yanlarına da sıvı geçeceğim için koyuyormuşum böyle. Bunu şuraya koyabilirim. Şimdi asıl güzel kısma geldik, süslemeye. Burada çikolatam var. Çikolataları karıştırmıştım. Bunlardan önce meyveleri koyayım. Çok heyecanlı. Ay çok heyecanlandım. Öyle kolay mı el gibi kaçmak? Çok güzel oluyor. Tamam, şimdi muzları koyuyorum. Çilek olsaydı çilekli ve çilekli kivili çok güzel olurdu. Ama çilek bulamadım. Baktım da donuk çilek de almak istemedim. Sevmiyorum öyle çünkü. Ağlayacağım. Çok güzel. Şimdiden tadını çok... Biraz ama çikolatam var. Hemen koyuyorum.
Daha yine çok çikolata koyacağım da birazcık da buna koymak istedim. Evet arkadaşlar, böyle pastalar yaparken Yalın'ın Sensiz Olmaz parçasını dinliyorum. <laughs> Çok heyecanlı. Yani bunu yaparken ne kadar mutlu olduğumu siz görüyorsunuz mudur acabası? Ben görüyorum çünkü. Hadi ya. Havayı ben kaybettim. Ay çok heyecanlıyım. Yanıyor yanaklarım. Bunun hepsini buna dökeceğim zaten. Olmaz, sensiz olmaz, sensiz olmaz. Yanıyor bunu. Bunun içine normal Ülker'in o kara çikolatasından bir de şey koydum. Şu sürprizden içine çıkan gofretten. Ama farklılık olsun bu arada. Hep hep aynı şeyler nereye kadar? Ama şimdi kapatıp üstünü koyacağım. <laughs> Ama şunlardan da koyalım. Bir tane de biz yiyelim değil mi? Şimdi üstten göstereceğim. Şaka mı? Bu şaka mıdır efendim? Kesinlikle değil. Görüyorsunuz. Yanıyor yanaklarım. Tamam şimdi üstünü koyuyorum. Yanıyor yanaklarım. Gözlüyor.
Şey, 10 dayı. İkisi de ikinci elde ya.
Şimdi pastamın şöyle biraz çatladı çok süt koyduğum için ama şey yapacağım. Üstüne kremasını koyacağım. Yeter artık. Bitmedi. Ucunu kestirip iyileştir beni. Pastacılık budur yani. Bu.
Tamam. Şimdi bu bitti. Bunun süslemesini yapacağız şimdi. Süslemesini yapacağız. Bitti ama zaten süsleme yapacağım için çok şey değil. <laughs> Önemli değil bence. Çünkü zaten bir şeyler yapacağım. Neyse. Şöyle yapalım. Ay. Ay. Bir tane daha var, ondan da koyacağım. O görüntü çok önemli değil şey için yani. Birazcık daha çikolata eziyorum. Çok farklı bir şey yapmak istedim ama birazcık da şu üstlere dökeyim, öyle yapayım o farklı şeyi. Başka. Tamam. Başka. Şey diye düşünmüştüm. Bu çikolata parçacıklarını şöyle yanlara koysam diye düşündüm ama meyve mi koysam? Meyve koyayım. Biliyorum fazla. Meyve koyuyorum. Şimdi göremiyorum ama. Heh. Ay. Çok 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 güzel oldu. Evet. Pastam bu şekilde oldu. Bakın. Çok heyecanlı. <laughs> Şöyle efendim bakın. Şuralarına muz koydum. Tatlım. Bir dakika şunu alayım. <laughs> Birazcık yanları şey oldu ama onu da temizlesem bu sefer şey, yani temizleyeceğim zaten de çok silersem bu sefer de yağlı kağıt çıkacak <laughs> gibi hissediyorum. Bence çok güzel bir video oldu. Çünkü ben yaptım efendim. Ben <laughs> ne diyeceğim? Bu şekilde oldu. Yiyenlerin yorumlarını yazmalarını rica edeceğiz. <laughs> Bu şekilde oldu. Bana bu ilhamı veren kişi teşekkür ederim. <laughs> Şimdiden afiyet bal şeker olsun. Umarım ki çok beğenirsiniz efendim. Yeni tarif videolarıyla sizlerin karşısında olacağım. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, videoma bir de yorum atmayı unutmayın. Çünkü o kadar emek ettim yani. Bu çok farklı bir konsept. Bambaşka bir konsept. Buna pastam için şey yapalım. <laughs> Daha çok beğenin, daha çok yorum atın. Herkese atın. Görsünler şu güzelliği. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni tarif falan isterseniz yorumlara yazın. Hemen yaparım efendim. Bu kadar diyeceklerim. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.